Merhaba Erdem.
Merhaba hocam.
Geçmiş olsun. Nasılsın?
Sağ olun hocam, iyiyim. Siz nasılsınız?
Her şey yolunda mı?
Yolunda hocam.
Ameliyat iyi geçti.
İyi. Sağ olun hocam.
Herhangi bir baş ağrın var mı?
Hayır hocam.
Öyle bir baş ağrın yok. Tamam. Bir yarana da bakalım. Şöyle bir bakalım hafifçe. Gayet iyi. Koyduğumuz mesh tam olarak istediğimiz yerde. Her şey yolunda. Hiçbir sıkıntı yok. Yaran da gayet iyi iyileşiyor. Geçmiş olsun. Her şey yolunda.
Sağ olun hocam.
Kranioplasti ameliyatları travma, kanama, tümör gibi nedenlerle kafatasının bir kısmının çıkarılıp aynı operasyonda geri yerine konulmasının mümkün olmadığı durumlarda ilk ameliyattan en az altı ay sonra uygulanmaktadır. Bu ameliyat esnasında kafatası kemiğinin korunmasından yoksun olan beyin dokusunun korunmasının yanı sıra hastanın ameliyat sonrası estetik görüşü de göz önüne alınmaktadır. Standart uygulamada eksik kafatası dokusu titanyum plaklarla veya el ile şekillendirilmiş kranioplasti çimentosu ile kapatılmaktadır. üç boyutlu kranioplasti tekniğinde ise hastanın ameliyat öncesinde çekilen tomografi tetkikleri bilgisayar ortamında üç D programlar aracılığıyla işlenerek kişiye özel, birebir kendi kafatasının eğimlerine sahip tasarım oluşturmakta ve bunun kalıbını çıkarmaktayız. Kalıbın tasarımını hiçbir dış destek almadan tamamen kendim yapmaktayım. üç D kranioplasti tekniği ile hem standart titanyum plakların beyne olan baskısının hem de olumsuz estetik sonuçlarının önüne geçmiş oluyoruz. Türkiye'de sayılı devlet hastanesinde uygulanan bu yöntemi Mersin Üniversitesi Beyin ve Sinir Cerrahisi Anabilim Dalı'ndaki hocalarımın da desteğiyle Mersin'de ilk kez yapmıştık. Kadirli'deki ilk hastamızın da trafik kazası sonrası oluşan parçalı çökme kırığı nedeniyle altı ay önce kafatası kemiği çıkarılmış. Bu nedenle polikliniğimize başvuran hastanın üç boyutlu kranioplasti ameliyatını başarılı bir şekilde gerçekleştirdik. Osmaniye'de bu ameliyatı ilk kez yapmış olmak ve Osmaniye halkına fayda sağlayabilecek olmak beni çok mutlu ediyor. Amacımız ülkemize ve kentimize faydalı olacak yöntemleri uygulamaktır.